Bu seçim Beşiktaş için hayırlı bir seçimdir. Centilmence geçtiğini düşünüyorum. Ee, ve herkesin projelerinin yarıştığı bir seçimdir. Bir felsefe seçimidir. Geleceğin felsefesidir aslında. Moralimiz çok iyi. Ufak tefek yorgunluklar olsa da hiç yılmıyoruz. Yani bir günde dört şehir dolaştığımız oldu. O gördüğümüz sevgi, yoğun ilgi e, bizi çok memnun ediyor. Bu ilgi Beşiktaş ilgisi. Değerli arkadaşlarımla birlikte e, ve antrenörümüzle birlikte biz bu sıkıntılı günleri çok rahat aşacağımızı düşünüyoruz. Çünkü Beşiktaş o formayı giydiğin zaman tek hedefi olur Beşiktaşlı'nın, o da şampiyonluktur. Bizim hedefimiz hiçbir zaman değişmeyecek. Bunu bir kere herkesin bilmesini istiyorum. Biz sporu ve idareyi ayırıp hedefleri belli bir noktada toplayacağız. Dolayısıyla idareyi yapanlar sporun günlük işlerine karışmayacaklar. Sporu spordan gelenler yönetecek. Çok net. Ve bunda da çok kararlıyız. Biz kendilerinden gelecek raporlar ve girişimler doğrultusunda onlara bu işlerin olabilmesi için her türlü kapıyı açacağız. Ama bunun inşaatını, bunun hedefini buradaki arkadaşlarımız oluşturacak. Aynı hep konuşulur ama yapılmazdı. Bayern Münih örneğinde olduğu gibi. Buyurun, şu anda Türkiye'de bu imkanı biz sunuyoruz. Beşiktaşlı bunu iyi değerlendirsin. Beşiktaşlı sandığa gelsin, oyunu atsın. Bizim bu hayallerimize ortak olsun. Biz burada bir vizyon koyduk. Beşiktaş'ın gelecek stratejisinin tamamını yurt içi ve yurt dışı danışmanlarıyla birlikte Sayın Samet Aybaba önderliğinde geliştirdik bugüne kadar. Ve oluşturacağımız iskeletin Beşiktaş'taki lideri Sayın Samet Aybaba olacak. Yani minik takımlardan, futbol okullarından, altyapılarından, kadın futbolundan, A takımına kadar bütün anahtar Samet Aybaba'nın elinde olacak. Biz Beşiktaş'ı Beşiktaşlılar yönetecek dedik. Bu yol Beşiktaşlıların yolu dedik. Biz camiamıza layık bir şekilde Türkiye'deki en iyi futbol modelini kuracağız. Buna emin olabilirsiniz. Sizler ötekileştirilmeyeceksiniz. Sizler bizden birisiniz aslında. Sizler olmadan Beşiktaş sesini duyuramaz. Ve en doğru bilgileri biz sizlerle paylaşacağız. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Şeffaf olacağız. Yani sporcular açıktır, biliyor musunuz? Biz sporcuyuz. İdareciyiz ama sporcuyuz.
Ve o etik kurallar içerisinde size en doğru bilgileri, en doğru haberleri vereceğiz. Bundan dolayı içiniz rahat olsun. Beşiktaş çok kurumsal olarak yapılanacak. Biz cesur bir işe giriyoruz. Bu işe girerken iniş çıkışlar yaşayabiliriz. Çok normaldir. Zor bir dönemde göreve başlayacağız ama sizlerin de desteğinize ihtiyacımız var. Görevi aldığımız takdirde biz çok iyi dinleyeceğimizi sizi bilmenizi istiyorum. Yani burada hakikaten sporun içinden gelmiş üç tane yöneticiyle bir aradasınız şu anda. İnşallah kazanırız, inşallah görev alırız. Görev aldığımız zaman bu ilişkilerin nasıl olacağını görürsünüz siz. Yani biz daha önce de Süleyman abi döneminde yöneticilik yaptığım dönemde de bu ilişkiler gayet açıktı. Gayet samimiydi. Yani o fulya anlarını biz beraber yaşadık. Ama Feyyaz Uçar ve Samet Aybaba Beşiktaş'ın sembolleridir. Onlar zaten topluma mal olmuş insanlardır. Topluma mal olan insanlar dürüst insanlardır. Açık sözlü insanlardır. Bu Beşiktaşlılığı gerektiren bu duruş öyle lafla olmaz. Gerçekten bununla yaşayarak bunu göreceksiniz. Ve biz bunu kulübümüzün tüm kademelerine, tüm kademelerine sirayet etmesini sağlayacağız.
Başkanımızla uzun bir süre önce konuştuk, beni aradı. Birlikte bir Beşiktaşların yoluna çıkıyorum. Var mısın dedi. Ben zaten başka yol bilmem başkanım dedim. Yolumuz aynı. Tabii ki varım dedim. Oradan yürüyüşe başladık ve hemen ayrıldık. Nasıl yönetilir, ne yapılır, transfer, altyapı, spor okulları, tesisler. Bunlarla ilgili uzun bir süredir ben de farklı bir şekilde profesyonelce çalışıyorum arkadaşlar. Bilgimiz var, birikimimiz var, yaşadıklarımız var. Onları da ön plana çıkararak bir şeyleri daha iyi yapmaya çalışacağız. Şöyle bir şey var. Ee, uzun yıllardır ben buradaki çok arkadaşla hep bir araya geldiğimizde futbolu futbolun içinden gelenlerin yönetmesi gerektiğine hep vurgu yapar. Büyük bir örnek bence, sadece Türkiye'de değil, dünyanın da büyük bir örneği bu bence. Sadece biz değil, başkanımızın da sporcusu, bu kulübün sporcusu olması, üçümüzün bir arada olması bence çok önemli. Bir rol model ortaya çıksın arkadaşlar. Benim istediğim sadece Beşiktaş'ın bir yere geldi, gelmesi değil. Tabii ki gelecek. Beşiktaş'ın her yerde hedefi var biliyorsunuz. Şampiyonluktur her dalda, her branşta. Ama Türk futboluna da örnek olsun. Türk futbolunda da artık içinden gelen, camiaların içinden gelen insanlar değerlendirilsin birikimlerinden, bilgilerinden, bir takım yeteneklerinden, aidiyet duygusundan faydalanmak gerekiyor.
E, Hasan Arat'a e, böyle sorumluluk yüklü bir göreve beni düşündüğü için çok teşekkür ediyorum.
E, büyük teveccüh gösterdi kendisi. Kariyerini sonlandırmış şahısların çoğu şu anda bana teklif edilen, bana layık görülen görevi bekler hayatı boyunca. Çok azı da böyle bir şerefe nail olur. Eğer üyelerimiz teveccüh gösterip bu göreve bizi layık görürlerse inşallah Beşiktaş'ta böyle onurlu bir görevde e, elimden geleni yapmaya çalışacağım. Kaptanlığımı yapan Beşiktaş'ta Samet Aybaba'nın da projenin içinde olması çok güzel. İşin uzantısında bir de Rıza Çalımbay var. O da kaptanım. İlerleyen dönemde yine bildiğim, tanıdığım, sevdiğim bir ortamda, bir e, grupla birlikte olacağım için çok mutluyum. Bu seçimde çok fazla proje konuşuluyor. Bu da bizlerin çok hoşuna gidiyor. Çünkü daha önceki seçimlerde genelde kişilerin üzerinden yürürdü seçim çalışmaları ama e, Beşiktaş'a yakışır bir şekilde, olması gerektiği bir şekilde e, bu sefer yapılacak olanlar, projeler, planlar, programlar var. E, böyle bir e, ön hazırlığın en azından içerisinde olmaktan ayrıca e, mutluluk ve gurur duyuyorum. E, biz de dışarıda e, gördüğümüz kadarıyla hakikaten o Beşiktaş'ın o eski havasından uzaklaşmış görüyorum. E, tekrardan o günlere, yani sadece medyayla, e, sizlerle değil, e, işte yönetim içerisinde de, taraftarla da, derneklerle de, e, yani e, teknik direktörüyle, futbolcusuyla e, daha birlik beraberliğin önde olduğu bir çalışma ortamı yaratmaya çalışacağız. E, o konuda hiç şüpheniz olmasın.